Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle karmalardan bahsedeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yeni videolarda haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Şimdi bugüne kadar sizlerle kuantumdan, farkındalıktan, dengede olmaktan e, bahsettik. E, enerji vampirlerinden birazcık girdik, onlardan bahsettik. E, şimdi sistem genel olarak anlamaya çalıştığımız zaman kuantum bize bu konuda çok yardımcı oluyor. E, o yüzden e, yani kuantumu, kuantumu seviyorum işin açıkçası. E, çünkü genel çerçevede olaya bakmak biraz daha e, mevzuları kavramamızı sağlıyor ve maddi konuları maddeleştirmemizi sağlıyor. O yüzden e, kuantum çok güzel bir sistem. Ama parçaladığımız zaman, artık bütünden parçaya doğru indiğimiz zaman, e, olayları biraz daha iyi anlamaya başladığımız zaman e, farklı sistemlere bakmamız gerekiyor. Şimdi karmalar konusunu çok duyuyorsunuz. E, sıkıntılar yaşadığımız zaman işte bu senin karmandır deniliyor. E, ve çok derin bir konu işin açıkçası. Şimdi e, karmalar ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi bizim oluşturduğumuz karmalar. Bir tanesi bizim atalardan gelen karmalarımız. E, peki e, yaşadığımız olayların karma olduğunu nasıl anlarız? Bunun e, birçok yöntemi var ama e, bunu anlayabilmenin e, en çok şeyi, e, eğer farkındalığınız açıksa zaten e, sürekli aynı olayları sürekli yaşıyorsanız e, dersiniz ki bu benim karmam. Şimdi karmalar da en sondan başa doğru çözülür işin açıkçası. Ee, onu birazcık bahsetmiştim geçmiş videolarda. Burada biraz değineceğim üzerine. Şimdi mesela iş yerinde sürekli aynı sıkıntıları yaşıyorsanız, mesela e, nasıl desem, sürekli bütün işi siz yapmak zorunda kalıyorsunuzdur. Mesela ya da sürekli sıkıntılı patronlarla karşılaşıyorsunuzdur. Veya sıkıntılı e, iş arkadaşlarınızla karşılaşıyorsunuzdur ve genelde aynı problemi yaşıyorsunuzdur. Veya ilişkilerinizde sürekli aynı problemleri yaşıyorsunuzdur. Ne bileyim, sürekli aldatılıyorsunuzdur mesela. E, ya da e, karşı tarafın ailesiyle alakalı problemler yaşıyorsunuzdur. Veya e, bir konuda kendinizi e, anlaşamadığınız noktaları bulursunuz. Ve arkadaşlarınızla da aynı şeyler. Mesela sürekli enerji vampiri tarzında arkadaşlarınızı çekiyorsunuzdur ve sürekli sizi kullanıyorlardır. Anlatabildim mi? Yani bu şeyleri eğer sürekli yaşıyorsanız bu bir, siz bir karma oluşturmuşsunuz demektir. E, tabii bunu anlayabilmek için biraz farkındalığınızın açık olması gerekiyor. Ama diyelim ki sizin farkındalığınız da açık değil. Şimdi bunu nasıl anlayabiliyorsunuz? Şimdi mesela e, Bilinç öyle bir şey ki sürekli düşünmek istiyor yani. Eğer sen ona düşünebileceği bir mevzu vermiyorsan o kendi kendine sürekli düşünüyor ve sürekli kendi kendine konuşuyor yani. İnsan kendi kendine konuşurken çok bulur mesela. Bunlardan sebebi, bunlardan bir tanesinin sebebi de şudur. Yani e, bir sıkıntı var, bir sorun var ve ben bunu çözemiyorum demektir aslında. E, mesela diyelim ki sürekli eğer bir konunun etrafında dönüyorsanız, kendinizi düşünürken buluyorsanız sürekli orada bir sıkıntı var demektir. Tamam mı? Yani e, işte o noktayı, onu fark ettiğiniz zaman e, bilin ki e, o konunun üzerine eğilmeniz gerekiyordur. Ve genellikle de karmalar bu şekildedir zaten. Çünkü bilinç öğretilmiş olanı e, sürekli düşünür. Bilinçaltının desteklemesiyledir. Çünkü bilinçaltı öyle bir şey ki bizim e, bildiğimiz e, veya e, bilmediğimiz birçok şeyi e, içine alıyor. Anlatabildim mi? Yani bilinçaltı her şeyi gördüğü için bilinç sadece tek bir noktayı görür. Mesela bir manzaraya bakıyorsunuz diyelim. E, o manzara bir ağacı algılarsınız. Mesela bu sadece o ağaca gözünüz takılır. O ağaç sizin bilincinizin size ona yönlendirmesidir. Bu geçmişten gelen öğretidir. Ama bilinçaltı oradaki ağacı, atıyorum denizi, e, oradaki geçen insanları, arabaları, ne bileyim oradan geçen gemiyi, vapuru, e, her şeyi algılar yani. Anlatabiliyor muyum? Yani e, yüz seksen derecelik açıyla, hatta üç yüz altmış derecelik açıyla oradaki her şeyi görür ve onu alır sizin kaydınıza atar. Tamam mı? E, şimdi bilinç altını e, her türlü kayda alıp zihninizin altına atıyor. Bilince de daha önceki geçmişten gelen öğretileriyle, öğretilerden tek bir noktayı fark ettiriyor size. Sizin gözünüz o yüzden sadece ağaca takılıyor. Mesela aynı manzara kimisinin gözü arabaya takılır. Kimisinin gözü oradan geçen insanlara takılır. Kiminin gözü denize takılır. Kiminin gözü oradaki vapura takılır. Tamam mı? Yani bu sizin bu takılan noktanız sizin geçmişten gelen öğretilerinizden kaynaklanıyor. Tamam mı? Eğer sizin bir şey, yani bir olay e, karşısında duygusal bir yoğunluk yaşıyorsanız, çok fazla üzüldüyseniz, çok fazla kızdıysanız e, veya o dönemde kırıldıysanız, tamam mı? Yani bir duygu durumu yüklediyseniz eğer, tamam, bu bunu artık o tamamen oraya kayıt altına alıyor. Mesela sizin orada eğer gözünüz ağaca takılıyorsa ve siz o manzaraya rahatlamak için gittiyseniz muhakkak sizin e, doğayla, yani yeşil bitki örtüsüyle alakalı geçmişten gelen bir şeyiniz vardır, tamam mı? Ee, ya sizin yaşadığınız yer e, çok yeşillik bir alandır. Anlatabildim mi? Yani bitki örtüsü olarak. E, veya daha öncesinden e, bu tarz şeylerle uğraşmış olabilirsiniz. Mesela eğer oradaki bir gemiye sizin kafanız veya orada geçen bir vapura gözünüz takılıyorsa o kadar manzaranın içerisine, belki de ailenizde balıkçılıkla uğraşan birileri vardır. Anlatabildim mi? O yüzden oraya takılıyordur ve sizin çocukluğunuz belki de öyle deniz kenarlarında geçti. Öyle bir yerde yaşıyorsunuz. Ee, ve sizin ona bir duygu, bir anlam yüklediğiniz için siz oradaki o seçme işlemini yapıyorsunuz. Tamam mı? Şimdi e, biz e, eğer e, bir şeyler düşünüyorsak, tamam mı? Bu zihnimizde de vardır yani, böyle kendi kendine konuşur, kendi kendine bir şeyleri söyler. E, şimdi o noktada da diyorsunuz ki mesela sürekli aynı şeyi kafanıza böyle takmaya başlarsınız, tamam mı? Aynı ve ona benzer olaylar kafanızda döner. Mesela dersiniz ki e, ben e, bu arkadaşıma hiçbir şey yapmadığım halde bu neden bana bu şekilde davranıyor dersiniz mesela. Tamam mı? Mesela ona benzer olayları e, şeylerde de yaşarsınız. Mesela atıyorum yine işle alakalı bir mevzuyu takarsınız. Mesela iş ortamında yaptığınız bir mevzudur. E, bir tartışma geçmiştir orada. E, ona takılırsınız. Yani mesela sürekli çok çalışıyorsunuzdur mesela, tamam mı? E, ya da sizin yaptığınız emekler hiçbir şekilde görülmüyordur mesela iş yerinde, ona takarsınız. Mesela bir arkadaşınızla e, onun iyi olması için o, her türlü fedakarlığı yapmışsınızdır, verici bir insansınızdır mesela. E, ama e, siz ona bir kere hayır dediniz diye o size sırtını dönmüştür mesela, tamam mı? Yani mesela ona takarsınız. Tamam mı? Bu nedir aslında biliyor musunuz? Bu e, nun temelinde yatan e, mevzu sizin değersizlik duygunuzdur aslında. Yani yalnız kalma korkusundan bunu yapıyorsunuz ve çok fazla veriyorsunuz. Öğretiniz budur çünkü. Şimdi eğer zihninizde bir olay çok fazla dönüyorsa, tamam, ve ona benzer olaylar dönüyorsa, şimdi siz o olayı bir alıp onu fark edip şöyle bir elinizi alıp bir bakmanız lazım. Bu neden böyle diye. Tamam mı? Bunun çünkü muhakkak bir öteye giden bir kısmı vardır. Şimdi peki e, biz bu karmaların atalardan gelen mi yoksa kendimizin yarattığı karmalar mı olduğunu nasıl fark ediyoruz? Eğer sizin e, bu e, nasıl desem zihninizde sürekli o dönen sorular var ya, o dönen sorular, tamam mı? Eğer o dönen son sorular e, böyle daha genel geçer, e, daha genel konular ise e, ya da atıyorum Mesela sürekli ailevi mevzuları kafaya takıyorsunuz mesela, tamam mı? Bu olabilir. Mesela e, iş yerindesiniz diyelim. Mesela iş yeriyle alakalı bir sıkıntınız var. Eğer sizin bu e, iş yerinizdeki yaşadığınız sıkıntı sizin kişisel yaptığınız, tamam mı? Kişisel e, yaptığınız işlerle alakalı bir mevzuysa sizin birebir yaptığınız, tamam mı? E, o sizin kendinizin yarattığı karmadır. Ama eğer genel olarak e, size e, yaşadığınız sorun e, bütün m, departmanın sorumluluğunu içeren bir mevzuysa ve bununla alakalı sıkıntı yaşıyorsanız sizin sorumluluk almanızla alakalı, e, o zaman bu e, atalardan gelen karmalar oluyor. Yani bunu bir de şuradan da anlayabilirsiniz. Benim bu yaşadığım problemi benim ailemde herhangi birisi yaşamış mıydı? Veya eşimin, erkek arkadaşımın e, ailesinde bu tarz sorunları yaşayan birileri var mıydı? Bunu bu şekilde, bu biraz daha kolay oluyor ama e, bunu hepsini anlayamıyoruz. Çünkü bizim tanı, tanımadığımız e, de, dedelerimiz, ninelerimiz var. E, şimdi onlar belki bu tarz sıkıntılar yaşamış olabilirler ve biz onları tanımıyoruz. Çünkü yedi e, göbek geçiyor çünkü. E, öyle söyleyeyim. Karmasını taşıyor. Yani e, bu da e, tabii hatırlayamayabiliriz yani onun yaşadığı sıkıntıları. E, İşte bu zamanda işte buna bakıyoruz. Yani bizim yaşadığımız sıkıntı, o dönemdeki yaşadığımız bizim sıkıntı, problem, bizim benim yaptığım, yani benim şahsıma yapılan işle mi alakalı bir sıkıntı yaşıyorum, yoksa toplumsal, genel geçer öğretileri nazaran mı bir problem yaşıyorum veya bir topluluğun sorumluluğu gelip benim üstüme mi bırakılıyor? Tamam mı? Sorunu benim üstüme mi bırakılıyor? Yani e, bunları bunu da değerlendirebilirsiniz. Mesela e, diyelim ki iş yerinde çalışıyorsunuz. Örnekler vermeyi seviyorum size. E, şimdi diyelim ki iş yerinde çalışıyorsunuz ve e, orta statüde bir yöneticisiniz. Bu e, şeyi veriyorum genelde çünkü e, alt ve üst kademeyi içerisinde barındırdığı için, tamam mı? E, daha e, sabit bir örnek olduğu için bunu söylüyorum. Orta statüde bir yönetici olduğunuzu düşünün. Tamam mı? Şimdi sizin altınızda çalışan personel de var, sizin üstünüzde çalışan personel de var. Tamam mı? Size bağlı olan personeller de var, size sizin bağlı olduğunuz personeller de var. Şimdi Sizin mesela diyelim ki e, bir rapor hazırlıyorsunuz, tamam mı? Hazır, sizin hazırladığınız o raporda bir sıkıntı, problem çıkmış ve beğenilmemiş ise, tamam mı? Orada bir problem oluşup bu sizin yarattığınız bir karmadır, tamam mı? Tekildir çünkü. Ama diyelim ki sizin bu hazırladığınız rapor, tamam mı? Sizin bu hazırladığınız rapor, ee, mesela diyelim alt departmanınızda birisinin de buna katkısı varsa, tamam mı? Veya sizin üstünüzden aldığınız birisinin de buna onay verdiği halde mesela eğer sizin bu raporunuzda problem yaşanıyorsa, sıkıntı yaşıyorsanız bunda, e, o zaman bu atalardan gelen bir karmadır, tamam mı? E, anlatabildim mi bilmiyorum ama e, bu atalardan gelen bir karma. Yani sizin yaşadığınız probleme eğer başkaları müdahil oluyorsa, tamam mı? Başkaları da müdahil oluyorsa o zaman bu e, atalardan gelen bir karma oluyor. Peki biz bunu nasıl çözeceğiz? Biraz da işin bu kısmına gelelim. Eee Tabii e, benim burada en çok beğendiğim yönden katarsis yöntemi işin açıkçası. E, tabii onun da sakıncaları da var. E, şimdi katarsis şöyle bir şey. E, sizin o yaşadığınız durumun içerisine girip bütün duygu durumunuzun hepsini boşaltmanız. Tamam mı? Yani diyelim ki siz e, bundan atıyorum lisede, tamam mı? E, veya ortaokulda veya ilkokulda e, sizin e, öğretmeninizle mesela bir problem yaşamışsınız. Tamam mı? Yani e, bir e, ödev vermişsiniz. Dönem ödevleri falan vardı işte o zaman. E, ödev vermişsiniz. Orada o hocayla alakalı bir problem yaşadınız mesela. Bu da sizin bilinçaltı kaydınıza gitmiş. Ve siz bunu sürekli yaşarsınız, tamam mı? Yöneticilerinizle vesairelerle falan. Şimdi ise en son tabii senin bunu algılayabilmen çok zor. Tamam mı? En sonki aradan geçmiş on sene, on beş sene, yirmi sene. Sen hala daha aynı seneyi, aynı şeyde yaşıyorsun. Senin gidip de ortaokulda veya lisedeki yaşadığın problemi anlayabilmen çok zor. O yüzden ne yapıyorsun? En son yaşadığın durumunun içerisine giriyorsun. Tamam mı? Ee, sonra diyorsun ki bir önceki iş yerinde bu sıkıntıyı yaşamıştım. Bir iş yerindeki öncekinde bu sıkıntıyı yaşamıştım diyorsun. Şimdi o duygu durumunun içerisine giriyorsun. Tamam mı? Ee, gözlerini kapat. Tamam mı? Aynen o, o zamanki yaşadığın sıkıntının içerisine gir. Ağlaman gerekiyorsa ağla. Bağırman gerekiyorsa bağır çağır. Yani e, gülmen, dalga geçmen gerekiyorsa onu yap yani, tamam mı? Sen burada çünkü sen ona bir mana yüklemişsin. Senin o manayı orada boşaltman lazım. Tamam mı? Sen o duygu durumunu boşalttığın zaman zaten karma çözülüyor. Tamam mı? Ama bunu en başa kadar gidiyorsun. Böyle sırayla sıra sıra gidiyorsun. Zaten bu bakın çok da uzun sürmüyor işin açıkçası. Sen zaten oradaki o odak noktasını bulduğun zaman sen bunu bir on on beş gün içerisinde çözersin yani. Tamam mı? En sonunda da zaten şunu diyorsun. Ha, benim aslında evet yalnız kalma korkum vardı. Benim değersizlik korkum vardı. Ben bu yüzden e, etrafımdaki herkes gitmesin diye ben bu kadar çok verici oldum diyorsun. E, şimdi tabii e, bir de bir yöntem de şey var mesela, iptal etme yöntemi. E, ben bu düşüncelerimi iptal ediyorum. İşte e, evrene e, şifalanması için gönderiyorum diyorsunuz. Yani e, işte bu yöntemle e, bunların hepsini çözebilirsiniz. E, en güzel yöntem benim bugüne kadar e, katarsis yöntemi olduğunu düşünüyorum. E, çünkü duygu durumunun boşaltılması, boşaltıldığı zaman olaya objektif olarak da bakabiliyorsunuz, tarafsız olarak. Ama bir olaya yüklediğiniz o e, duygu durumu içerisinde varsa taraflı olarak bakıyorsunuz. Duygu durumunu boşalttığınız zaman tarafsız olarak bakıyorsunuz. Şimdi karmalarımız bizim neden var derseniz, bizim karmalarımız bizim esasında gelişebilmemiz için var. Tamam mı? Bizim kendimize göre e, doğduğumuzdan itibaren buraya gelen bizim kendimize özgü bazı özelliklerimiz var çakralarımıza göre. Tamam mı? Şimdi e, dedik, daha önce de söylemiştik bunları, mesela empatlık olabilir, şifacılık olabilir, keşifçilik olabilir. Tamam mı? E, bu tarz e, özelliklerimizin bizim çıkması gerekiyordur. Tamam, bu yüzden yaşarsın mesela. Mesela sen keşifçi bir insansın diyelim, ruh güdüsü olarak. Ee, ama sen sürekli sabit bir işte çalışıyorsun ve esasında da onunla alakalı yeterli olan deneyimi de kazanmışsın. Ama bir şey seni blokajlıyor, tamam mı? Artık senin o yeterli olan bilgi birikiminde geldiği zaman senin oradan çıkıp o keşifçilik özelliğine doğru gitmen gerekiyor. Sen o yüzden bu karmalarını yaşarken ve sen bunları çözerken, tamam mı? Araştırmayı öğreniyorsun mesela. Bakış açısını öğren. Artık hangi alanda bir keşif yapacaksan, tamam mı? Yani e, gezip dolaşıp seyahat edip başka yerleri, ülkeleri mi göreceksin? Veya e, atıyorum Bir konuya çok fazla eğilip onunla alakalı bir kitap mı yazacaksın? Ee, ne bileyim onunla alakalı belki bir teori, belki bir şey üreteceksin, insanlığa faydalı olacak. Sizin karmalarınız da zaten bununla ilişiktir yani, tamam mı? Ee, senin o özelliğini açılması içindir. Yani keşifçilik derken illa gidip ülkeleri gezmekten bahsetmiyoruz. Yani bakın bu konularla ilgileniyorsunuz mesela, bunlar bile bir keşifçiliktir yani, tamam mı? Eğer sen bu kadar sıkıntı, problem yaşamasaydın sen bunları, e, bu konulara girmeyecektin ve bunları öğrenmeyecektin. Tamam mı? Yani o yüzden e, senin o özelliğin açılması için senin karmaların da o yöndedir. Mesela senin e, tıkanıklığın var, tamam mı? Senin o hangi yönde tıkanıklığın var, sen o yönde karma çekiyorsun zaten. Atalardan gelen karmalar. Çünkü zaten bakın şu da vardır, tamam mı? Atalardan gelen karmalar var. Eyvah yandım bittim diyorsunuz. Hayır, bu da yanlış, tamam mı? Şimdi her çakranın daha önce söylemiştik bunu, çukuru var. Tamam mı? Negatifi pozitifi var. Aktifi pasifi var her çakranın. Şimdi senin o e, ailede, senin o ailede, tamam mı? E, o özellik olmasa sende o karma olmazdı. O özellik e, o ailede daha önce bir birisinde varmış. Yani daha önce o ailede keşifçilik özelliğini taşıyan birisi varmış yani, tamam mı? Ee, ama onu çözememiş, tam karma olarak bırakmış. Şimdi sen o karmayı çözdüğün zaman o keşifçilik özelliğini sen kendine alıyorsun işte. Tamam mı? Keşfetme, araştırma özelliğini sen kendine alıyorsun. Ee, bu da e, senin karmalarının e, neden olduğu, neden atalardan geldiğini anlıyor. Yani o ailede birçok karma var zaten. Var olan, çözülmemiş çok problem var. Ama sen kendi ruh gücüne göre olan karmanı sen alıyorsun. Tamam, mesela şifacısın. Tamam mı? Ee, öyle olduğunu düşünelim. Mesela sen şifacısın, ee, sürekli hastalıklarla falan uğraşıyorsun mesela. Tamam, sen, sen diyor ki bu senin atalardan gelen karman deniliyor mesela. O ailede mutlaka, tamam mı? Belki yedi göbek öncesinde yani, tamam mı? O ailede mutlaka birisine o karma varmıştır. Yani sürekli böyle hastalıklarla uğraşan bilmem ne olan vesaire vesaire. Ee, ya da başkalarına şifa dağıtan, tamam mı? Birisi varmıştır yani mutlaka. E, ya tıpla ilgileniyormuştur, e, ya bitkilerle, ya bitkilere, e, ya insana, ya hayvanlara, tamam mı? Böyle birisi varmıştır yani muhakkak. Sen bilmiyor olabilirsin yani. O e, Süreç içerisinde başkalarına aktarılmıştır o özellik. Ama e, onu e, birisi çözememiş, tamam mı? Onun çukuruna düşmüş, aktifine düşmüş, pasifine düşmüş yani, özür dilerim. Ee, onun çukuruna düşmüş, o orada kalmış, tamam mı? O özellik başkalarına aktarılmıştır o çözülsün diye. Ee, o da gelmiş sana gelmiştir. Senin farkındalığın biraz daha fazladır çünkü. Senin farkındalığın açıldığı zaman sen bunu anlarsın. Sen bunu işte çözdüğün zaman, tamam mı? Bunu çözdüğün zaman senin orada karman da çözer. Aslında, aslında arkadaşlar bakın her şey yine aynı yere çıkıyor, biliyor musunuz? Yaşam amacıyla alakalı bunların hepsi. Yani sizin karmalarınız da sizin yaşam amacınızla alakalı. Sen karmalarını çözerken yaşam amacını buluyorsun zaten. Ve sen o karmaları çözerken de yaşam amacına yönelik, tamam mı? Yaşam amacına yönelik e, özellikler kazanıyorsun. Onlarla uğraşırken bir birikimin oluyor çünkü bilgi birikimin oluyor. İşte dediğim gibi bunları da bu şekilde çözebilirsiniz. Ve e, olaylara olabildiğince e, objektif yaklaşmaya çalışın. Yani benim karmam çözüldü mü çözülmedi ben nasıl anlarım? Senin karman çözülüp çözülmediğini şöyle anlarsın. Benzer bir durum çektiğinde eğer sen onu bir duygu durumu yüklemiyorsan, tamam, senin karman çözülmüştür. Tamam mı? Eğer sen o, kar o karmanın üstüne duygu durumu yüklüyorsan senin o karman çözülmemiştir yani. Yenisini çekersin o yüzden. Ee, karmalarla ilgili anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, e, yeni videolar haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.